Umay ilk defa annesiyle yürüyüşe çıktı gezmeye. Korkmuyor şu an. Parka bile gitti demin. Şu anda mahallesine doğru geldi. Annem arı var, yürü yürü. Ay nereye çıktı oradan annem. Ne diyor Vov? Git Vov, tamam. Gel tavuk gel. Umay seni sevmek istiyormuş. Gelmiyor mu? Evin oradakileri sevelim gel.
Ne?
Bizim evin oradakileri gel.
Anne.
Oley, annem orada da var bak. Ay gel lütfen gel tavuk tavuk. Annem kaçıyor. Kaçtı.
Anne bak.
Maalesef. Umay'la bakkala gittik değil mi Umay?
Anne bak.
Evet. Sen bakkala mı gittin? Dur kafanda bir sinek gel var. Hadi bay bay de.
Baba.
Bay bay. Anneannesi bay bay. Teyzesi bay bay.